Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese selam.
Bugün size kamp masamızı tanıtacağız. Instagram'dan soranlar olmuştu. Gittiğimiz kamp alanlarında da soran, bakmak isteyen çok insan olmuştu. Biz de bu yüzden videosunu çekelim dedik. YouTube'da da herhangi bir videosunu görmedik bununla alakalı. Bir tek Decathlon'un kendi sayfasında var. O yüzden sizi bu konuda aydınlatmak istedik.
Evet.
O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar masamız iki boydan oluşuyor. Bir yüksek boy. O da şuraya alt yere basıp yukarıya doğru çektiğinizde bu şu anda en yüksek boyunda.
Evet.
Burada altta kenarlarda iki tane pimi var. Bu pimleri içeriye ittirip indirdiğinizde daha alçak bir boya erişiyor. Bunu katlamak için hemen gösterelim sizlere. Güvenlik kilitleri var kenarlarında. Bunları ters çeviriyoruz.
Masayı da ters çeviriyoruz.
Masayı da ters çeviriyoruz. Altında burada da böyle birbirine kenetlenen bir sistem var. Bunları çektiğimizde hemen kırılıyor ve ayakları içine giriyor. Bu 4 tane tabure de masaya ait. Masayla birlikte satılıyor. Fiyatını Decathlon'un sayfasından direkt güncel olarak bakabilirsiniz. Sandalyeleri içine koyuyorsunuz. Genelde bir ters bir düz şekilde sığıyor. Kapatıyoruz ve iki tane siyah lastik var. Uçları cırt cırtlı. Bunları birbirinize cırt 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 cırtlıyorsunuz. Daha sonra katlayıp üstünde tekrar güvenlik kilitleri var. Bu kilitleri de kapattığınızda iki tutma kulpu ile birlikte çok rahat taşıyorsunuz.
Arabayla yapılan kamplar için gayet kullanışlı ama yaya olarak gidilen ya da otostop çekilerek gidilen kamplarda ve seyahatlerde çok portatif olduğunu düşünmüyoruz. Biz de bu yüzden hani olası kamp faaliyetlerimizde daha kolay olması için bir tane küçük masa almayı düşünüyoruz. Ama kamp alanlarına gittiğimizde özellikle arabayla çok büyük rahatlık. Arkadaşlarımız geliyor, dostlarımız geliyor, misafirlerimiz oluyor. Oradaki dostluklarımız oluyor, yeni tanıştığımız ve bu içindeki taburelerle çok kolay onları ağırlayabiliyoruz.
Piknikte yine.
Evet, piknikte, sahilde çok rahat oluyor.
Piknikte, sahilde.
Eşyalarımızı taburelerin üstüne koyuyoruz. Boşta kalıyorlarsa yerden yüksekte daha rahat oluyor. Gibi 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 birçok faydası var. Ama tek dezavantajı ağır ve büyük olması.
Evet. Ayrıca Decathlon'un kendi normal kamp sandalyeleriyle de rahatlıkla oturulabiliyor.
Evet.
Üst kademede, yüksek kademede dizleriniz masanın altına girip rahatlıkla yemek yiyebiliyorsunuz. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Evet.
Uzun ve uzun bacaklı insanlar için ideal.
İdeal. Evet. Yani şöyle taşıyalım bir daha.
Az kısa boylu ve az uzun bacaklı insanlar için de ideal. Evet.
Hafif.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Size ışık olduysa ne mutlu bize. Görüşürüz. Hoşça kalın.